Maksat muhabbet, maksat muhabbet.
Saymakla bitmez. Şimdi Sinem ve Cengiz Kağan'ın bu muhteşem düğününe bir göz atalım. Düğün adeta dışarıda başladı. Gelin arabası gelirken meşaleler yandı, davul zurna eşliğinde düğün sarayına girdiler. Şimdi içeri girmenin tam zamanı. Gelin ve damat içeri giriyor. Damat geline yüz görümlüğü takıyor ve alnından öperek ilk danslarını ediyorlar. Daha sonra düğüne katılanlar da dansa eşlik ediyorlar ve muhteşem düğün başlamış oluyor. Sahne alan sanatçılar eşliğinde göbekler atıldı, halaylar çekildi, düğüne gelenler gönüllerince eğlendi. Poyraz Horon ekibi düğüne gelenlere yöresel oyunlarını da oynadılar, düğüne renk kattılar. Düğünde Maksat Muhabbet'in sunucusu Sunay Aydın da düğünde sahnede sunumlarıyla katkı verdi.
Biz devam edecek. Daha sanatçılarımız var. Sırada sanatçılarımız var. Nasip olursa sanatçılarımız da çıkmış olacak. Afiyet olsun efendim.
Şimdi de gelinin anne ve babasıyla muhabbet ediyoruz, duygularını soruyoruz.
Sevgili izleyenler, gelin tarafının yani özellikle anne ve babanın bir duygu ve düşüncelerini alalım. Özellikle anneden. Kız gitti ya. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok mutluyuz.
İlk çocuk mu?
İlk çocuk evet.
Değil mi?
İlk kızım evet.
Nasıl bir burukluk var mı?
Tabii ki var, tabii ki var ama kızım mutlu.
Değil mi?
Damadım iyi.
Allah size daha torunlar nasip edecek.
Amin inşallah.
Onları seveceksiniz.
Aynen.
Değil mi? Bir de babadan, babanın duygularını alalım. Kızlar genelde babaya düşkün olur ya.
Çok, çok.
Değil mi? Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
İlk çocuğunu evlendiriyorsun.
Evet.
Duygu ve düşünceleri nasıl? Var mı burada bir burukluk?
Biraz burukluk var tabii ki. Kolay değil, kız çocuğunu veriyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok değer verdiğim iş adamı, gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da çok güzel işlere imza atan Yusuf abimizin düğününe davetliydik. Çok da güzel bir düğün olmuş oldu. Buradan Yusuf abimin duygularını almış olacağım. Yusuf abi, duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Bu özel ve mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayan, gerek Türkiye'den gelen, direkt İspanya'dan gelen, dünyanın her tarafından gelen çok kıymetli misafirlerime cani gönülden teşekkür ediyorum. Gelemeyerek bizlere mesaj ileten, bizleri arayan bütün değerli kardeşlerime, arkadaşlarıma ve dostlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
İsmail, sen de Türkiye'den geldin misafir olarak.
Eyvallah.
Çok güzel de bir sahne yaptın. Teşekkür ederiz.
Her zaman Yusuf abi hiçbir zaman yalnız bırakmayız.
Duygu ve düşünce. Eyvallah. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Vallahi ben eee, Yusuf abinin ilk oğlanın düğününe de geldim. Şimdi aslında ikinciye de gelecektim. Bir karışıklık oldu ama bu üçüncü oldu. Her zaman Yusuf abiyle birlikteyim. Eee, onun evlatlarının eee, evlatları için hayırlı olmasını diliyorum. Eee, ayağına taş değmesin. Yolu hep açık olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Yarisin benim, yarisin benim. Ya.
Sayın Bakanım, Sayın Vekilim, Türkiye'den gelen değerli konuklarımız, sevgili Türk toplumunun saygıdeğer katılımcıları, gençlerimiz, hepinize hoş. Açıkçası ben erkek tarafının davetlisi olarak geldim ama az önce kız tarafıyla da horon esnasıyla tanışmış olduk. İnşallah bu tanışıklığımız devam edecek. Yusuf Bey'e bir teşekkür etmek istiyorum. Biz Düsseldorf Başkonsolosluğu olarak gerçekten e, ihtiyacımız olduğu konularda her zaman desteğini, katkısını aldık. O yüzden e, bu akşam özellikle
Bu arada düğün renkli dedik. Şimdi sahneye zeybekler geliyor. Muhteşem bir zeybek havası oynuyorlar. Eski bakanımız Hüseyin Çelik'le muhabbet ediyoruz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Efendim burada bir dostumuzun e, evladının düğünündeyiz. E, düğün yapılıyor ama Türkiye'den çok sayıda e, saygın misafir var. E, Almanya'nın her tarafından da çok değerli insanlar var, iş adamları var. Türkiye'den e, sivil toplum örgütlerinin ileri gelenleri var, kanaat önderleri var, valiler var, milletvekilleri var. Çeşitli düzeylerde düzeyde insanlar var, iş adamları var. Bu da e, Sayın Yusuf Şen'in ne kadar sevildiğini ve ne kadar iyi bir e, dost çevresi olduğunu gösterir. Biz hep bizim insanlarımız genellikle para biriktirmekten söz ederler. Ben her zaman derim ki herkes para biriktirebilir. Önemli olan dost biriktirmek.
Bu düğünlerin tabii güzel bir tarafı şudur. Tabii ki evlatlarımız evleniyorlar, onların güzel günü, insanlar hoşça vakit geçiriyorlar ama uzun zamandır birbirini görmeyen, bir araya gelmeyen insanlar bir araya geliyorlar. Hele ki pandemi döneminde insanlar kendi iç dünyalarına kapandılar. Ve şimdi çok şükür o da yani tam sona ermedi ama büyük çapta e, işi kolayla, işi kolayladı bütün dünya. E, ondan sonra da böyle düğünler, çeşitli etkinlikler, vesileler insanların bir araya gelmesine, hasret gidermesine ve kaynaşmasına vesile oluyor. Doğrusu bugün burada ben Türkiye'de uzun zamandır göremediğim <laughs> bazı dostları gördüm.
Evet, evet.
Ee, Benim için de çok anlamlı bir gece oldu. Ben gençlerimize mutluluklar diliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Saygılarımla sağ olun. Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Daha kimler var kimler?
Kütahya Milletvekili ile de sohbet ediyoruz.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Almanya'ya, daha önce Almanya'ya gidip geldiniz herhalde bildiğim kadarıyla.
Yani yok, Almanya'ya gittim geldim.
Yoksa ilk mi geliyorsunuz?
Bu düğünler sayesinde de bayağı bir çevrem oluyor burada. <laughs> İnanılmaz derecede. Ya emin olun, inan, biraz önce Sayın Başkonsolosumuzun da söylediği gibi inanılmaz derecede mutluyum ve bahtiyarım.
Efendim duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, birinci nesilden sonra ikinci ve üçüncü nesil Almanya'daki vatandaşlarımızın öyle mutlu olmaları, refah içinde bir kısmının tabii ileri seviyede iş adamı olması, bir yerlere gelmesi, gencecik kardeşlerimizin buralarda eğitimlerini tamamlayıp bir yerlere gelebilmesi, çocukları, torunları şimdi burada hakim olmuşlar, savcı olmuşlar, doktor olmuşlar, mühendis olmuşlar. İkinci kuşak, üçüncü kuşaktan çok değerli iş adamları çıkmış. Sınıf arkadaşım burada, abilerim burada, değerli dostlarım burada. E, bu insana büyük bir mutluluk veriyor. Bu düğün ayrı bir mutluluk.
Evet.
İki genç çift kardeşimizin mutluluğuna şahitlik olmak için buraya gelmek ayrı bir e, mutluluk. İki değerli ailenin iki genç kardeşimize ömür boyu mutluluklar dilerim. E, inşallah e, sevgide, saygıda cimri olmazlar. Yeni nesillere de, kendilerinden sonraki nesillere de örnek bir anne baba olurlar diye temenni ediyorum. İyi ki buralarda varsınız. İyi ki yüzleriniz gülüyor. Siz buralarda ne kadar rahat ve huzurlu olursanız biz de orada o kadar rahatız. Yürüyelim hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun. Sevgili izleyenler, düğünde muhabbetimiz devam ediyor. Zaten sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Gerçekten bütün iş adamları hem Türkiye'de hem Avrupa'da her taraftan gelmişler düğüne. Hoş gelmişler, safa gelmişler. Tabii değerli iş adamlarımızdan Atilla Ercan kardeşimi de unutmamış olayım. Gözlerime takıldı. Atilla hoş geldin düğünümüze.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Teşekkür ederim, sağ ol.
Duygu ve düşünceni alabilir miyiz?
Bu mutlu günde muhteşem bir salonda, muhteşem konuklarla muhteşem bir gece yaşıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Çok güzel bir gece yaşıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Çok sağ olun. Sağ olun efendim.
Görüşmek üzere, sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyenler, Avrupa'ya döneri dağıtan, döneri tattıran Halil abimle birlikteyim. Bey Döner.
Evet.
Halil abi, duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Evet. Evet, e, değerli iş adamımız, e, hemşerimiz e, Yusuf Bey'in kıymetli evlatlarının düğün merasimindeyiz. E, güzel bir organizasyon. E, hakikaten e, seçkin davetli topluluğu, gerek Türkiye'den olsun, gerek Almanya'dan olsun, gayet seçkin bir davetli topluluğuyla beraber kaliteli bir düğün. E, gençlere mutluluklar diliyoruz. E, ve bu organizasyonda emeğe geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca sana da teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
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 Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bıyıklarıyla, ünüyle ün salmış zaten Avrupa'nın her tarafına. Şeref amcamı da burada görmekten gerçekten mutluluklar duydum. Şeref amca, düğünle ilgili duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Düğün öyle bir güzel insanın öyle bir de güzel oğlu var. Bu töreyi bozan birisi. Büyük, en sona evleniyor.
Evet.
<laughs> Çok akıllı bir e, yeğenim benim. Biliyorsun Yusuf Bey hem hemşerim, uzaktan akrabamdır. E, dostları hep bir arada topladı. Çok güzel bir düğün olacak. Sizler de buradasınız. Allah mutlu ve mesut etsin gençlerimizi. Teşekkür ediyorum cümlemize.
Allah sana uzun ömür versin. Geleceğim bir ara seninle özel bir muhabbet edeceğim.
Ben, tamam, başım üstüne.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Sağ olun, ben Mehmet Milli. Yusuf abiyle biz kaç sene önce tanıştık. Söz konusu onun oğlunun düğünü olduğunda ben genelde düğünlere gitmiyorum. Güzel gününde biz de bir şey katabilirsek, bir renk katabilirsek ne mutlu. O anlamda öyle geldik. Burada bir sürü dost, arkadaşla tanıştık. Gelişimiz yani bizi de mutlu etti.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefa getirmiş oldunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Bizler de Maksat Muhabbet program olarak bir Türkiye'deyiz, bir buradayız.
Teşekkür ederim.
Nasip olursa önümüzdeki dönemlerde bir Urfa'ya geleceğiz. Urfa'da bizi misafir eder misiniz?
Memnuniyetle memnuniyetle sizi ağırlarım ve inşallah çok ben yani iyi bir ev sahibiyim. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu efendim?
Muhabbetin, evet, maksat muhabbet olsun. Muhabbetinize de muhabbet katacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, sağ olun.
İşte düğün pastası da geldi. Maksat Muhabbet olarak nezih ve şen ailelerine ömür boyu mutluluklar dileriz.
Alkış alalım efendim. Alkış, alkış. Evet. Alkış, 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 alkış.
Maksat muhabbet, maksat muhabbet.